AK Parti'ye oy verdiğini söyleyen kardeşlerimiz bile diyorlar ki utanıyoruz AK Parti'ye oy verdiğimiz için. Niye? Emekli maaşına zam yapmamış. Ben Recep Tayyip Erdoğan'a oy verirken bir elim yağda bir elim balda olsun diye oy vermedim. Ben ve benim gibi milyonlarca insanın Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermesinin bir sebebi vardı. bin sekiz yüz yirmilerde başlayıp bin dokuz yüz sekizde başarılı olup yıktıkları devletim ve elimizden aldıkları devleti tekrar ele geçirmek için biz Tayyip Erdoğan'a oy veriyoruz, ona destek veriyoruz ve bunda da Allah'ın izniyle yeniden muvaffak olacağız. Az kaldı. yüzde otuzluk bir kısmı kaldı. Belki iki yıl içerisinde ilga edilen hilafet Allah'ın izniyle ihya edilecektir. Her yerde oluşturduğumuz yapılarla, altyapılarla, askeri yapılarla yeniden o gücümüzü elimize alıyoruz. Allah'ın izniyle çok yakında göreceksiniz. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihte olduğu gibi Selçuklular gibi, Osmanlılar gibi yeniden dünyanın en muhteşem devleti olacak ve yeniden biz dünyaya nizam vereceğiz. Tekrar söylüyorum AK Partili kardeşlerim, size söylüyorum. AK Partili olduğunu söyleyip utanıyorum diyenler size söylüyorum. Neden utanıyorsunuz? Ulan her şey şuradan girip şuradan çıkanla mı ölçülüyor? Lan dininiz gitmiş, devletiniz gitmiş, her şeyiniz gitmiş. Biz bunu ele almak için çalışıyoruz. Onun için aklınızı başınıza alın. Recep Tayyip Erdoğan'a ve ondan sonra inşallah gelecek olan Hakan Fidan'dır, kimdir? Ona sonuna kadar destek olun. Allah bizi bu dünyaya yemek içmek için göndermedi. Allah bizi bu dünyaya onun hükmünü hakim kılmak için gönderdi. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı da budur. Bizim vazifemiz de budur. Biz de bunu yapıyoruz. Asla ve kata utanmıyoruz. Canımızla, kanımızla inşallah hükmü ilahiyi Allah'ın izniyle tekrar hakim.